Merhaba arkadaşlar. 100 yıl sonra yeniden kanalıma geri döndüm. Bugün artık yeni eski FIFA kadrom yok. Yeni FIFA kadrom var. Özlemişsinizdir artık beni.
Sezon sonu.
Yeni Division Rivals güncellemesi gelmiş. Ona da bakacağız. Her şeye bakacağız.
Sıra sıra paketler de açacağız.
Bakın kadrom bu şekilde. Mükemmel zaten. 30 antrenman.
25.
Schmeichel'ım var.
Bilgileri yakıyor.
Evet arkadaşlar. Sezon sonu paketlerimizi açacağız. Ödüllerimizi.
Toplayacağız birazdan.
Teknik direktör modu. Karşı atak.
Karşı atak. Teke teke en iyisi. Oo.
Benim teke tek 8000 arkadaşlar. 4 tane de rekabetçi puanı. Teke tekte efsane 2 olduğumu belirteyim.
Güzel. 10.000 cevherim. 24.000. Bugün bayağı dolu paketler edecek. Her yerden sıra sıra paketler açacağız. İlk paketimiz buradan.
İlk paketle geliyoruz. 103 109.
Haydi.
Kartlardan haberim yok.
Benim var ama söyleyeyim.
İkon versin. Arjantin.
Maradona mı?
Sağ kanat.
Di Maria mı? Oh, Di Maria gelebilirdi.
Gonzalez geldi.
Maradona da gelebilirdi.
Kaçlık gelebilir?
Di Maria vallahi gelebilirdi.
Oyuncu takaslarımız.
104 109 bu da. Paketler her güncellemede artıyor. Bir gün.
O Maria.
Bak ben sana dedim Di Maria Maradona gelebilir.
Maria.
Di Maria Maradona. En iyi Arjantin kartları.
Santrafor bekliyoruz. Martinez çıkarmak istedim.
Doğru. Tabii en son Zambrotta'yı.
Hadi lan.
Ya yapma ya.
Meza.
Şimdi şampiyon PSG'ye bak. Bu paketten bana João Neves gelmişti.
Ama 100 aldım.
Evet.
Ben sana diyordum ne gelecek diye.
Ne?
Şey eklemedim Şampiyonlar Ligi hala. Gelmemiş.
Şampiyonlar Ligi. Bak bana Nuno Mendes gelebilirdi ya.
Nomandes de geldi.
Benim bir de sol bek sıkıntım vardı kaç zamandır. Bir de Barcola gelebilirdi.
Bana 100. Mendes gelsin yüksek.
Oh.
Bastım gitti yan cevherler.
Geriye bir cevher kalmıyor zaten. Ama daha başka paketler var.
Lan hadi lan.
Hadi.
Tot. Ya kim var Tot? Oğlum kalecim şey benim zaten.
Ne işe yarayacak ki zaten o da.
2500 açacak.
Bir yere bir şeye yaramaz. Yani. 2500. Bu da 100 209.
Yani kötü bir aralık değil.
Kötü bir şey değil ki. Eskiden biz 100 207 açıyorduk. Ya artık.
Ama açılışı verdi.
Lan.
Heung-min Son mu vardı kartlarda?
Yok. Yok yok yok. 102. 102. Ah. Benim en çok sinir olduğum şey ne söyleyeyim mi? Arjantin yazıyor. Bir güzel oyuncu çıkaramadık Arjantin'den be. Maradona gel, Di Maria gelebilirdi. Ya da Maradona gelebilirdi.
Luka Modric gelmiş.
Luka Modric gelmiş. Ama da bayağı pahalı. Oo.
Tüm bende bundan var.
Bir şey yapamıyor. O 10 binlik açabiliyoruz.
Rivalsuf nerededir anne? Nerededir o Rivalsuf?
10 binlik neden açamıyoruz be?
Ne açık diye düşünüyorum ben. Birkaç 100 209 açalım. İki tane açabiliyoruz.
Satılabilir mi? Satılabilir diye hatırlıyorum.
Bruno ne? Bu ne?
Yok. Yok yok. 103 103 103.
Nindi.
Matuidi geldi.
Bunu açalım. Bir daha.
Açacak paket kalmadı ya. 10 binlik orada.
Bunu açabilir, bunu alabilirdim ya forvete.
Ne?
Bunu alabilirdim.
Forvet'e. Sen de zaten 106 Martinez var ya. Ne değişiyor? Bütün cevherlerimizi yedik bile.
Benim 10 tane U'dan var. Kim?
10.000 tane var bile.
Divan Sırvalçı bir şey gelmiş.
Oo. Ben de gireyim be, o ne be? Allah Allah, ben de girmemişim. Sonuçta ben de FIFA oynuyorsam ben de gireyim. Duran dolaşan olmuş be. Yine. Girdim teke teke. Ne? Ulan teke teke oynadım. <clears throat> Şimdi ne yapacaksın oyuncu? Amatörde olan kadromu.
Benim en seviyem efsanem 2 idi.
Orta saha 109'a çıkmış. Amatör. Yok bir tane maç.
Açamayacağım arkadaşlar.
Ben yapacağım bir tane.
Lan iptal dedim. Evet arkadaşlar, tam teknik direktör maçını aldılar bizi.
Benim orta saham 109.
Valverde ve gol.
Oğlum ben de dakika 5'te atmıştım.
Ben 4'te atmıştım. Valverde, Federico ve gol. 1-0. Teknik direktör modu oynayayım belirteyim. Bunu Tots güncellemesiyle göstermişti bize.
Şimdi Martinez. Lautaro. Baggio. Roberto Baggio. Gole bak. Affetmez. Affetmez. İnsana karşı oynadığımız maçta 2-0 öndeyiz insana karşı. Bilgisayara karşı oynamıyorum belirtmek istiyorum. Zaten Diamond Watch'tayım. Yemeyelim ama komanda geçit yok. Baggio Martinez'e. Martinez! Lautaro Martinez.
Hı? Ortasam senden daha iyi şu an. João Neves'i geliştirebilirim 111'e. Ama basmayacağım.
Garrincha, Mane Garrincha bıraktı Ödegaard, Martinez, Rivaldo. Artık durdurmuyoruz. Rivaldo. Takım ilk yarı 4-0 önde. Rivaldo. İlk yarı bitti 4-0. Sarı kart. Geçen seviyem efsane olduğu için 8000 ödül aldım. Diğerlerinden 5000 1000. Teknik direktöründen de Dünya Klası 3'tüm. Karşı atakta da Pro 2'ydim. Baggio ben konuşurken de atıyor. Ne maçı?
Teki teki.
Oğlum ben amatör maçta, acemi maçta bu kadar gol atıyorum. Adam top kaybediyor, gol atıyorum, top kaybediyor, gol atıyorum. Bu ne? Adamın yarı sahama girdiğini
Ben de 5-0 öndeyim ama teknik direktör teke tek olsa da affetmezdim.
görmedim ben.
Evet arkadaşlar unuttum ama abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Burada bir çocuk kanalına geri dönmüş. Eski kadromu hatırlayanlar var mı? Petit Mendy falan. Dedem bana Grimaldo falan çıkartmıştı. Takım öyle oynasın ya. Ben size anlatayım şeyi. Rakip de PSG formalı. PSG finalde Inter'e 5-0 yendi.
Ben teke tek 0'ın 20'ye 0 girsin.
Kaç gen?
Aynı senin oynadığın adam kadar aynı gen. Sen de teke tekti.
98 gen. 98 gen.
98. Ne? Amatör 3. Maç kaldı 3 maç.
Zamborotta gitti.
Oo. Abi artık her maç yaptığımda ödül de veriyorlar.
Zamborotta.
Tamam anladık. Herhalde. Tamam. Liderlik tablosunda dördüncüymüşüm. 1000 tane insan arasında. 20 insan arasında liderlik tablosunda dördüm.
Garrincha füze! İnanılmaz! O nasıl bir gol? Ömer gole bak! Garrincha!
Ya derecesiz oynuyor.
Kaleye gol!
Kim attı?
Mane! Garrincha. Yenerim seni.
C derecesiz oynuyor. Bakalım benden yüksek adamları nasıl oynuyor?
Kaç gel?
110 gen. Fernando Herros'u, Cebalos'u, Lautaro Martinez'i var.
Olabilir ama.
Ama 108. Fernando Herros'u da 109'luk. Yok 103'lük dedi. Adam like atıyor.
Martinez kaçlık?
106.
Dedik.
Oğlum sende de oynuyor ya. Sende de oynuyor ya.
8-0 bitti maç.
Bil Valverde 2 Robert. İyi ki girmişim lan maça. Her üç galibiyette tur mu atlıyoruz lan? Aha. Oğlum ben o zaman burada uçarım ki ben.
Rabbit topun gerisinde. Rabbit direkten içeri gol. Koman'ın attığı yerden.
Yine mi Koman'ın attığı yerden?
Koman'ın attığı yerden Rabbit de atıyor.
Yine mi atar oradan?
Direkten içeri.
Hatta benimki daha uzaktan hayırdır?
Valla.
Evet.
Rakibin internet bağlantısı gitti tekrar. Uzatmalı da bakman lazım. Uzatmalar da uçmuş. 5000'e 107 ve 108, hatta 107, 108, 109 hatta. Rakibin internet.
De 5000'i uzatmalar açalım arkadaşlar. Ula bir şey geliyor mu bu da? Ula bu da bir şey gel. Her sezon sonunda yanıp sizinle video çekeceğim arkadaşlar.
Rabbit. Tokatlıyorum. Ama rakibin internet bağlantısı.
Evet arkadaşlar.
Aç. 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 Aa, bu da var.
4000'lik varmış lan.
4000'li açsana. 4000'li aç. 4000.
Kodenion bir de ya. Kodenion güncellemesi çok severim.
Ben bayılırım.
Bir an yüzü dışa girmiş. Kim vardı? Di Natale.
Di Natale, Kite, biri Peter Cech, Konu, başka ne?
Hangisini açayım?
Seç.
Bunda da 107. Bunda da 109.
Ama bunu açma. Ben ama bak bunu açabilirsin, yarın da bunu açarız. Yarın da öbürünü açarız.
Bambili bambili bili bam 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 107. Tane şunu al.
40 tane. Çok iyi lan. Çok iyi. İyi bu arada. Ha, tekrar oyuncularını verip açabilirsin 4000'likten. Kötü oyuncular varsa tabii. Kadromda Rabbit'in kopyası.
Buradan bir tane hedefleyeceğim. Hernandez.
Ne?
Ne o, Lucas Hernandez mi? Evet, Luis Hernandez.
Dur ben de bakayım. Dur. Ha bak ben verdim. Matuidi. Ben Matuidi'yi alacağım.
Benim gibi misin Ömer sen?
Belki Matuidi'yi de almam. Ben biriktireceğim. Hemen almayacağım oyuncu. Ama Hernandez de ucuz.
İlginç şeyler de var burada.
Ne? Ha şunu açabiliyorsun. Tamam. Senin şu an 45 tane kadın var.
Ve evet arkadaşlar. Aquamarino geldi. Tots gitti mi? Yeni Divon Rivals bak.
Tots gitmedi ki.
Bakalım.
Tam gitmedi. Gitmedi Tots. Bak şurada görmedin mi? Tots'u görmedin mi? Şurada.
Ha tamam anladım.
Ay yeni görev gelmiş.
Skor Yiğit.
Sezon.
Evet, bu sezonun iyilerini koymuşlar buraya. Gabbia. Gabbia, Matteo Gabbia 89. hafta kafa golü attığı derbiyle karşılaşmanın kulüp kazandırdı. Alalım. Ay oynuyoruz tamam. Oynayalım maçımızı.
Sonuçta görev. Düşük oyuncu da vermiyor.
Bu maçları da oynayıp size veda edeceğim arkadaşlar.
Ha, uzatmalar açabilirsin. 4000. Oradaki bütün oyuncuları alsan 4000.
Ve maça başladık. Mane Garrincha. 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 Garrincha gitti Garrincha. Mane. Garrincha vurdu Sommer. Odegaard da onu alkışladı. Odegaard! Gol! 2-0 öndeyiz. Hatta şeyden bahsediyor. Inter Milan derbisi olmuştu. 2-0'dan 3-2 bir şey oluyordu orada. Son golü Gabbia mı attı, o mu attı?
Ama itiyor ya. Çekiyor ya. Formayı çekiyor. Yeni de görüntü şeyleri gelmiş mi yeni? Yok. Hala dandik oyun. Hala yere düşüyor benim oyuncular. Baggio. Roberto. Verdi Valverde. Rüdiger. Pres yapıyoruz. Ödegaard aldı. Martin Ödegaard. Verdi Rivaldo'ya. Baggio. Baggio gitti Baggio. Martinez'e. Rivaldo. Gol. Coman. Adamı tuttu tuttu aldı. Valverde. Valverde. Arkadaşlar bir dahaki videomda yorum yazanlarla FIFA'da maç atacağım. Yiyorsa gelin lan. Yiyorsa gelin lan. 112 genim lan. Yiyorsa gelin. Arkadaşlık isteği atacağım, size kabul edeceksiniz. Eğer kabul etmezseniz video iptal olur. Ödegaard şutu kurtardılar. Orta. Oo Sommer ya. Bu ne ya? Her şutumu da çıkartıyor. Şu an 6-0 mı 10-0 mı neydi? Zambrotta vurdu. Mkhitaryan. Di Lorenzo'yu tanır İtalya Inter'i. Ah kaçtı. Bakın 112 gen. 112 gen. 112, 112, 4 tane 112'm var. Ya ne yapıyorsun Açar bir... Ay Martinez'e mi çarptı o?
Maç ikinci yarıdan başladı için bu kadar azalttım. Yoksa bilirsiniz. Yoksa bilirsiniz. Ya ben çabaladım ama profesyonelmiş. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Oyun oyuncular gelmiş. Bunlar geliştirilmiş arkadaşlar. İnanmayın bakın. Beceri puanları 3 kez geliştirildi bu yani. Aslında bu 105, bu da 104. Yükselmişler. Yine ben yine alayım. Şaka şaka. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Paketlerimizi beğenmişsinizdir. Bugün FIFA'da Donnarumma çıkarttık. Ve iki Mascherano'mla da bir tane oyuncumu daha yükseltmek istedim. Defans attığımda herkes 30. Bunu yükseltebilirim. Lig artımı Valverde'yim. Yorumlara yazın hangisini 111'e basayım. Ve kadroyu kime almamı istersiniz? Bunu YDG'ye koyayım. Evet arkadaşlar. Bunu 30 antrenmana basabilir miyim? Arkadaşlar bunları 30 antrenmana basmamı istiyor musunuz? O zaman size taktiğini gösterebilirim. Takas. Derece yükseltme. Buna basıyorsunuz. Benim 2 milyon cevherim var. Satılabilir oyuncularıma bakabiliriz. Pazar. Buradan da deneyimleyebilirsiniz. Takastan yapabiliriz. Dur.
14.000 oldu şimdi arkadaşlar. Tak diye geçebiliriz. Bunları alacaksınız öncelikle. Videoyu buraya kadar izlediyseniz artık size teşekkür ederim. Eminim pişman olmamışsınızdır. Videolarım güzelse like atmayı, abone olmayı unutmayın. Videoyu baştan sona kadar izleyin. Lütfen. Videonun sonuna kadar izleyin artık, dayanın. Hepsini aldık. Çıkabiliriz. Bas 30 antrenman. Dur. Ben onu bak full bastım ki. Aa, max mı 30? Ana baksana. 28 yapsak. Şöyle yapsak. Bunları verebiliyoruz. Tamam. Ve arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Beğenmişseniz like atın, abone olun ve videomuz burada bitti. Görüşürüz. Hoşça kalın.